Buradan abi. Abi buradan. Buyurun. Bir saniye.
Şu anda gördüğümüz gibi Atatürk Müzesi baştan sona yenilenerek Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yaşamından bir kesit sunacak hale getirilmiştir. Malumunuz olduğu üzere müzeler bir milletin kimliği olma misyonunu taşımakla birlikte aynı zamanda uygarlıkları bize bırakan insanların zevklerinin, sevdalarının, düşüncelerinin, inançlarının, davranışlarının, yaşam tarzlarının korunduğu ve bu mirasın geleceğe taşındığı mekanlardır. Bu nedenle müzelerimizi toplumumuzun kültürel eğitimi ve kültürel kalkınması açısından vazgeçilmez unsurlar olarak görüyoruz. Son yıllarda çağdaş müzecilik anlayışıyla gösterilen gayretler sonucu Türk müzeciliğinde önemli gelişmeler kaydedilmiş, müzelerimiz dünya müzeleriyle boy ölçüşecek duruma gelmiştir. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurtuluşu ve kuruluşunda ayrı bir önemi olan Atatürk'e ve Atatürk'ün de hayatında ayrı bir yeri olan İzmir'e yakışan bir müze haline getirilen faaliyetler bütünüdür. Tüm bu proje ve faaliyetlerin, bu gayretlerin İzmir'imizin kültürel hayatına ivme kazandıracağına yürekten inanıyorum.
Hanımefendiyi alın oradan, hanımefendiyi alın.
19
Cumhuriyet'in kuruluşuna kadar başlangıç noktası Erzurum ise bunun tamama erdiği, tamamlandığı yer İzmir'dir. Dolayısıyla kendi coğrafyamıza bakarken, kendi tarihimizi öğrenirken, özellikle kurtuluş mücadelemize bakarken Erzurum'dan İzmir'e uzanan ok ve bu çerçevedeki tarihi miras konusunda özel bir hassasiyetimiz olduğunu size belirtmek isterim. Biz bu müzeleri açtığımız zaman Atatürk'ün vizyonunun bizim 2023'e yürümemizde bize ne şekilde yol göstereceği konusunda yeni tefekkürlere, yeni bakış açılarına ihtiyaç duymaktayız. İşte biz buraları genç arkadaşlarımız ziyaret ederken sadece Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yaşadığı bir yeri ve sadece bir takım eşyalarını görmekle sınırlı bir faaliyet içerisinde olsunlar istemiyoruz. Cumhuriyetimiz üzerine, demokrasimiz üzerine, ülkemizin geleceği üzerine daha çok kafa yorsunlar. Geçmişten bugüne kat ettiğimiz mesafeyi daha iyi özümsesinler ve geleceğe olan yürüyüşümüzde kendileri için yeni vizyonlar üretebilsinler diye bütün bu çalışmaları yapıyoruz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Devletimizin kuruluş aşamalarında Kurtuluş Savaşı'nın ilk günlerinden itibaren ortaya koyduğu vizyonun bugün çok daha kıymetli olduğunu, bu unsurların bugün daha iyi değerlendirilmesi gerektiğini etrafımızdaki olaylarla birlikte daha çok görüyoruz. Etrafımızda bakınız 9 tane ülke yönetilemez duruma gelmiştir. Neredeyse 2000 kilometreye yakın sınırımızda bir devlet ve ulusal ordu kalmamıştır. Bütün bu tablonun içerisinde tabloyu belirleyen ana unsurlar etnik çatışmalar ve maalesef din ve mezhep çatışmaları olarak öne çıkmaktadır. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunda etnik ve mezhebi anlamda çatışma ortamının doğmaması, bir toplumsal barışın ortaya çıkması için laiklik prensibinin ortaya koyulmasının ne kadar kıymetli olduğunu şimdi daha iyi görüyoruz. Geçmişte bir takım yanlış uygulamalar oldu. Laiklik bir toplumsal barış projesi olmaktan çıkarılıp bizim laikçilik dediğimiz bir ideolojik vesayet sistemine dönüştürüldü. Tabii bunun yarattığı vesayet sistemi de demokrasimizin gelişmesiyle birlikte ortadan kalktı. Ama laiklik prensibinin nasıl bir toplumsal barışı temin ettiği, etrafımızdaki coğrafyalarda laiklik prensibinin olmamasının ne tür vahşetlere yol açtığı çok daha net bir biçimde görülüyor. Atatürk'ün ve diğer büyük devlet adamlarının buraya verdiği önem de ayrıca İzmir'in altını özenle çizmemizi gerektirmektedir. İzmir'in sahip olduğu bu niteliklerin dünyaya daha iyi anlatılması, dünyaya İzmir'in kültürel hikayesinin daha çok anlatılması benim bakanlığımın görevleri arasındadır. İzmir için kuşkusuz özel bir tanıtım stratejisi izliyoruz. İzmir'in daha iyi tanıtılması için hem İzmir'in sahip olduğu bu çoğulculuğun, hem İzmir'in sahip olduğu bu toplumsal barışın, İzmir'in Cumhuriyet tarihindeki yerinin ve bugün dünyada dünyalı bir şehir olarak, Anadolu'nun en dünyalı şehirlerinden birisi olarak sahip olduğu yerin tanıtılması bakımından çok özel bir önem atfediyoruz.
Efendim. Hayırlı uğurlu olsun. Bayramınız tekrar kutlu olsun.
Hayırlı olsun.
Cihan abi kim alıyor?